Güne yine yani isminden bir haber olduğum e, birisinin daha çıkmamış, satışa çıkmamış olan e, markama attığı iftiralarla uyandım arkadaşlar. Neymiş? Fason ürünmüş. Her ünlü olan e, ürün çıkarıp üstüne etiket e, yapıştırıp satışa sunuyormuş falan. Yani ben bir kere e, o tarz bir şey yapsam dört aydır sizi bekletmezdim. Kokuların oturmasını, e, markasını, etiketini, oyunu, buyunu, Sağlık Bakanı onayını. Yani dört ay bunu beklemezdim. Size dört ay önce bunu zaten satışa sunardım. Hani akıl var, mantık var. Yani insanlarda bir çekememezlik var. Hani mesela demiyor işte aa bak on dokuz yaşında, evet biz bir programla tanıdık, hayatımıza bir programla girdi. Yani on dokuz yaşında olmasına rağmen bir işler başarmaya çalışıyor bir kadın olarak. E, bunları söylemiyor. E, diyor ki yok işte fason ürün, yapıştırıyor üstüne, satıyor, almayın sakın, şöyle böyle. Hani sen benim ürünümü aldın mı, kullandın mı, sende bir etki bir şey yarattı mı, sen niye karalıyorsun? Yani dediğim gibi insanlarda tebrik etmek yerine hep bir baltalama şeyi var. İşte biz bunu nereden baltalayabiliriz, biz bunu nereden vurabiliriz tarzında. Hani belki beni tanımıyor, ürünümü kullanmadı ki e, ben birkaç kişiye verdim Meleğe falan. Geri dönüşleri falan çok güzel olmuş. Yani ne kullandığını falan sormuşlar. E, yani amacınız e, ürün değil, bunu biliyorum. Amacınız e, kimden nasıl bir prim kasabiliriz, kimden nasıl bir konuşulma şey. Yani ben bu prim lafını da hiç sevmiyorum. Yok işte bu kıskanılmak, konuşulmak falan laflarını da sevmiyorum ama yani yapmaya çalıştığınız şey bu. Gerçekten e, ürünlerimin zaten hepsinin bir Sağlık Bakanı onayı oluyor. Yani bunu zaten kendiniz de geldiği zaman görebilirsiniz. Yapıldığı yer belli, yapıldığı aşamalar belli. Yani beklediği, durduğu yer belli. Yani her şey belli, anladınız mı? Ben zaten bunları geç, ben zaten bunları e, sizi bekleterek her şeyi göstermiş, anlatmış oluyorum arkadaşlar. O yüzden e, böyle şeylere gelmeyelim. Beğenmeyen e, almaz zaten ya da beni sevmeyen e, kişi alıp kullanmaz zaten. Ama bu şekilde bir hani almayın şöyle böyle fason ürün falan cart curt böyle şeylere girmeye gerek yok. Yani yaptığınız işlerle biraz konuşulmayı deneyin mesela. Sen bir ürün çıkar mesela. İnsanlar senin ürününü konuşsun. Yani bunu ben bir kişiye hedef alarak söylemiyorum bu arada. Bu tarz yorumlar yapan e, herkese ithafen söylüyorum. E, benim işimde her şey saydam, hayatımda her şey saydam, yaptığım şeyler hepsi saydam. Ee, hani bu video yayınlandıktan sonra belki e, tekrar bir cevap verir, bir şey yapar falan. Ben tamamen e, bu videoyu birisine karşı çekmiyorum arkadaşlar. Hani akıllarda bir soru işareti kalmasın diye çekiyorum.
E, kimseye bir cevap bir şey de vermeyeceğim. E, zaten ürünlerim çıktığında ve siz kullandığınızda, memnun olduğunuzda bunu göreceksiniz. Hatta ben bu ürünü çıkartırken, e, çıkartacağım insanlarla oturduğumda dedik ki hani ünlü oldu da ürün çıkarıyor gibi olmamak için e, kaliteli bir ürün sürelim piyasaya dedik. İnsanlar mesela evet body mist ama bunu benden bağımsız alıp kullanıp memnun olsunlar diye istiyorum. Yani ben çıkardığım için alıp kullanmasınlar. Ürün ger- gerçekten kaliteli olduğu için, sevdikleri için, kokusunu sevdikleri, beğendikleri için, memnun oldukları için alıp kullansınlar istiyorum. Yani demem o ki e, gündeminizde daha önemli şeyler olmalı. Daha önemli şeylere tepki vermelisiniz. Hani vermeniz gereken şu an bazı tepkiler varsa daha e, böyle sizi ilgilendiren konulara tepki vermeniz gerekiyor diye düşünüyorum. Son olarak e, şunu söyleyeceğim arkadaşlar. E N Y Body Mist'lerim yirmi Ekim'de Trendyol'da satışta olacak. Alın, kullanın, beğenirsiniz, beğenmezsiniz. Bu tamamen size kalmış bir şey. Beğenen alır, kullanır. Beğenmeyen de alıp almayıp kullanmaz yani. Bu kadar da basit. Öpüyorum sizi.